Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Ben Ryshentia. Bu videomuzda ICT konseptlerinden olan Fair Value Gap veya Imbalance olarak da adlandırılan konseptin backtestini yapacağız. Bu backtest'te FVG'nin özel bir halini kullanacağız. Buna Inversion Fair Value Gap deniliyor. Yani FVG'lerin fiyatı tutamadığı durumlarda destekten dirence veya dirençten destek haline dönüşmesi durumu. Şimdi ilk önce FVG'den bahsedecek olursak, şurası bir FVG. Yani burada anlattığım gibi ard arda oluşan 3 mum arasında şu birinci mumumuz, şu ikinci mumumuz, şu üçüncü mumumuz. İlk mum ile son mumun wickleri arasında bir boşluk, sadece ikinci mumun gövdesi bulunuyorsa buna Fair Value Gap deniyor veya imbalance deniyor. Burada fiyat yeterince trade edilmeden hızlı bir şekilde düştüğü için burada bir dengesizlik oluşması sonucu bu konsept oluşuyor. Şimdi bu videomuzda yapacağımız backtest FVG'lerin çalışmadığı durumlarda, yani aynı şuradaki gibi şurada bir FVG'miz var. İlk mum, ikinci mum ve üçüncü mum arasında sadece bir ikinci mumun gövdesi var. İkisinin wickleri, iğneleri birbirine değmiyor. İlk ve son mumun. Şimdi burada bir Fair Value Gap durumu var. Bunu Fair Value Gap olarak işaretliyoruz. FVG olarak işaretliyoruz. Burada FVG'den tepki alıp tekrar bir yükseliş yapmış. Daha sonra bu FVG kırılmış. Yani şu mum kapanması itibariyle artık bunun Inversion Fair Value Gap olması durumu söz konusu. Biz bu durumu inceleyeceğiz. Inversion Fair Value Gap'ler ne kadar çalışıyor? Bunun backtestini yapacağız. Şimdi sol taraftan başlayalım. Şurada bir FVG'miz var. Ama bu hiçbir zaman kırılmamış. Bunu o yüzden Inversion Fair Value Gap diyemiyoruz. Daha sonra burada bir FVG'miz var. Birinci mum, ikinci mum sadece gövdesi, üçüncü mumun iğnesi burada. Bu da bir Fair Value Gap. Ve burada Fair Value Gap Direnç olarak çalışması gerekirken üzerinde bir saatlikte mum kapatmış. Daha sonra burada destek olarak şu mumla birlikte destek olarak bu mum buradan destek almış ve yukarıda kapatmış. Üçüncü mumda destek almış ama tekrar bunun aşağısına trade etmiş. Tekrar yukarısına trade etmiş. Yani evet, burada iki mum çalışmış ama bunu çok çalışmış olarak saymak bence doğru değil. Bize buradan trade çıkmazdı. Bunu o yüzden çalışmamış olarak işaretliyorum. Daha sonra FVG aramaya devam ediyoruz. İkinci FVG'miz. FVG burada çalışmış. Fiyatı direnç olarak tutmuş. Daha sonra fiyat tekrar buraya gelmiş. Üstünde mum kapatamamış. Aşağısında kapatmış. Yine FVG çalışmaya devam etmiş. Burada da zaten bir order block var. Onu desteklemiş. Yine üzerinde kapatamamış. Fakat burada artık bu mumlarla üzerinde kapattığını görüyoruz. Şöyle biraz daha yakınlaşırsam. Artık bu mumla birlikte bu FVG'nin üzerinde kapatmışız. Yani buna inversion FVG diyebiliriz artık. Daha sonra fiyat tekrar buraya geldiği zaman destek olarak bir kere çalışmış, tekrar gelmiş, bir daha çalışmış ve fiyatı yukarı taşımış. Bu benim gözümde çalışmış bir inversion fair value gap'tir. O yüzden bunu çalıştı olarak işaretliyorum. FVG aramaya devam ediyoruz. Buralarda şurada bir FVG var. Gördüğünüz gibi üzerine attıktan sonra destek olarak iki mumda çalışmış. Fakat daha sonra çok fazla tutunamamış. Bunu da çalışmamış olarak işaretliyorum. Burada bir FVG'miz var. Pardon, ondan önce. Şurada bir çok küçük bir FVG'miz var. Aynı şekilde bu mumla birlikte üzerine atmış. İlk geldiğinde de fiyatı tutamamış. Bu da çok çalışmadığı için bunu da not okay olarak işaretliyoruz. Olmadı olarak işaretliyoruz. Daha sonra burada büyük bir fair value gap'imiz var. Evet. Burada şimdi şu ikisi çok karıştığı için bunun rengini değiştirmek istiyorum. Hatta daha doğrusu çerçeveyi kalınlaştırırsak daha net göreceğiz.
Bunu IFVG olarak işaretledik. Şu mumla birlikte fiyat artık bunun altında kapatıyor. Bu inversion fair value gap haline geliyor. Daha sonra yükseliş mumuyla kapatmaya çalışıyor. Üzerinde kapatmaya çalışıyor. Olmuyor. Bir kez daha deniyor. Olmuyor. Yani artık bu mum kapanır kapanmaz bu inversion fair value gap haline gelmiş ve gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kere direnç olarak çalışmış. Hatta buradaki mumlarda da bize işlem fırsatı vermiş. Bu iki arda arda mumda işlem fırsatı vermiş. Bunu da işaretliyoruz. Şimdi fair value gap aramaya devam ediyoruz. Burada bir fair value gap'imiz varmış. Daha sonra fiyat şu mumla birlikte, şu gördüğünüz uzun beyaz mumla birlikte üzerinde kapatmış. Yani artık bu inversion fair value gap haline gelmiş. Ve hemen sonraki ikinci mumda fiyat ilk retestini yapmış, yükselişini vermiş, bir kez daha retest yapmış ve buradan fiyat yükselişine devam etmiş. Burada güzel çalışmış. Daha sonra burada bir fair value gap'imiz var. Ama bu zaten normal çalışmış. Burada bir inversion durumu yok. Şöyle yapıp uzatabiliriz. Uzatıp deneyebiliriz. Fiyat şu bir saatlik mumu kapattığında artık bu inversion fair value gap haline geliyor. Daha sonra uzatabildiğimiz kadar uzatalım. Daha sonra hayır, fiyat burada direnç olarak çalışmamış. Bunu da o yüzden işaretliyorum. Devam ediyorum. Şurada bir fair value gap'imiz var. Fair value gap fiyatı tutmuş. Bakın, normal halde fair value gap'in gayet iyi çalışıyor. Daha sonra bu mumla birlikte tekrar inversion fair value gap haline gelmiş. Fiyatı devam ettirdiğimizde görüyoruz ki burada en azından bize işlem verecek kadar Bir fırsat vermiş. Fakat gördüğünüz gibi burada da bir fair value gap ile karşılaştığı için fiyatı orada tutmuş. Devam edelim. Bunu da OK olarak işaretlemek istiyorum. Çünkü buradan işlem çıkabilirdi. Burada lower time frame'de 1 dakikada, 5 dakikada işlem alma fırsatımız olurdu. Devam ediyoruz. Bir sonraki fair value gap'imiz burası. Şimdi şu mumla birlikte, bu mumla birlikte artık fiyat fair value gap'in altında kapatmış. Yani inversion FVG haline gelmiş. Daha sonra retestine geldiğinde inversion fair value gap'ten red yemiş ve şurada oluşan FVG'miz burası itibariyle inversion fair value gap'e dönüşmüştü. Burada oluşan inversion fair value gap'ten red yiyen fiyat burada yine bir inversion fair value gap'in yardımıyla destek görerek yükselmeye devam ediyor. Yani buradan da bir işlem çıkarabilirdik. Bunu da işaretliyorum. Kafanızda şu soru oluşabilir. Bu kadar inversion fair value gap arasında hangisini seçip nasıl kullanacağız diye. Tabii ki de sadece inversion fair value gap veya fair value gap'lere bakmamamız gerekiyor. Bunun yanında diğer konseptleri, bir önceki backtest videomuzda yaptığımız likidite konsepti olur. AnalyzerAdam kanalındaki anlatılan diğer konular olur. Bunların hepsini birleştirip ortaya bir model çıkartmak gerekir. Biz şu an sadece tek bir konsept üzerinde bize fikir vermesi için ne kadar çalışıyor, yüzdesi nasıl, konsept kullanmaya değer mi değmez mi onlara bakıyoruz. Ama siz order blokları, breaker'ları veya kanalda anlattığımız diğer konseptleri birleştirerek kendinize en uygun modeli oluşturup kullanabilirsiniz. Devam edelim. Bir sonraki fair value gap burada. Burada fiyatı destekliyor. Daha sonra şu mumla birlikte, şu mumla birlikte dirence dönüşüyor. Bunu uzattığımız zaman burada tam bir temas yok. Ama neredeyse burada nereden dönmüş? Burada şu büyük fair value gap'ten dönmüş ama neredeyse inversion fair value gap'ten destek, direnç görüyormuş. Devam edelim. Nerede bir sonraki fiyat?
Evet. Bakın, fiyat günler sonra şöyle 26 Ağustos'ta oluşmuş bu Inversion Fair Value Gap ve yaklaşık 110 gün sonra bile bu Inversion Fair Value Gap fiyatı buradan reddetmiş. Direnç olarak çalışmış ve olduğu gibi fiyat buradan aşağı yıkılmış. Bunu da işaretliyoruz. Daha sonra Fair Value Gap aramaya devam ediyoruz. Şuna baktığım zaman şuradaki büyük Fair Value Gap'i kapatan bir şey yok. O yüzden burayı almayalım. Almamıza gerek yok. Şunu alabiliriz. Evet. Bunu alalım. Fiyat kapatmış. Fiyat burada üzerinde mum kapatmış. Bir mumda destek olmuş ama daha sonra bunun aşağısına düşüp oradan tekrar yükselmiş ama sonuçta ihlal etmiş. Fiyatı çok tuttuğunu söylemek zor. Bunun etrafında da bir strateji geliştirilebilir belki ama yine de ben altında mum kapattığı zaman artık ona güvenmiyorum. Daha sonra bir sonraki fair value gap'imiz burada. Devam ettiriyoruz. Aynı durum burada da var. Aslında buradan destek bulmuş ama dediğim gibi ihlal etmiş. Benim için ihlal etmiş. Bunu da işaretliyoruz. Bir sonraki imbalance'ımız. Fair value gap'imiz. Burası fiyatı daha önce fair value gap olarak, direnç olarak iki kere tutmuş. Daha sonra şu mumla birlikte üzerinde kapattığı zaman 1, 2, 3, 3 mumunda 3 mum içinde destek görevini görmüş ve fiyat oradan yükselip devam etmiş. Daha sonra burada büyük bir gap olduğu için kafa karıştırıcı bu kısmı geçiyorum. Sonuçta buradan buraya alabiliriz ama burası actual gap olarak geçiyor. Başlı başına ayrı bir konsept. O yüzden buraya dokunmuyorum. Diğer fair value gap'lere bakacağız. Burada çok küçük bir tane var.
Ama bu da küçük olduğu kadar küçük bir görev görmüş ve sadece Inversion Fair Value Gap'e dönüştükten sonra küçük bir tepki almış. Daha sonra üstüne atmış. Bunu değerlendirmesek daha iyi olur. <clears throat> Bir sonraki Fair Value Gap'imiz burası. Fiyatı Fair Value Gap olarak, direnç olarak tutmuş. Tepkisini vermiş. Daha sonra üzerinde mum kapatmış ve güzel bir desteğe dönüşmüş. Bunu da tikleyelim. Evet. Şimdi bu zamana kadar yaptıklarımızı sayalım. Siz örnekleri kendiniz çoğaltabilirsiniz. Yapmanız da lazım. Bol bol backtest yapmanız lazım. Şu an elimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 adet çalışmayan Inversion Fair Value Gap'imiz var elimizde. 1, 2, 3, 4, 5, 7 adet de çalışan Inversion Fair Value Gap'imiz var. Yani yaklaşık %50'nin biraz üzerinde bir çalışma oranı var. Tabii daha fazla dataya, daha fazla veriye bakmak lazım. En az 100, 250 ve ayrıca her parite için ayrı yapılması lazım. Hangi pariteyi kullanıyorsanız, hangi pariteyi trade ediyorsanız o paritede bu konseptin ne kadar çalışıp çalışmadığını gözlemlemeniz lazım. Burada şunu saymayı unuttuk. Bu da 8.ydi. Onu düzeltelim. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.